Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün dışı çıtır, içi yumuşacık, bildiğiniz açmalara benzemeyen harika bir açma yapacağız. Kesinlikle muhteşem. Hemen malzemelerimize başlayalım. 2 su bardağı ılık suyumuz var. Su bardaklarımız 200 milimlik. 1 yemek kaşığı kuru mayamız var. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz var. Burada 2 adet yumurtamız var. Sarılarını üzeri için ayırdım. Beyazlarını hamurumuza koyuyorum. Yumurta sarımızın üzerini kesinlikle kapatın. Eğer kapatmazsanız kurur sarıları. Üzerini kapatın. Sarılarını üzeri için ayıralım. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. Malzemelerimizi hemen karıştırıyoruz. Bismillah. 200 milimlik bardakla 5 bardak unumuz var. Bildiğiniz açmalara benzemiyor. Dışı çıtır, içi yumuşacık, tel tel ayrılan harika bir açma tarifi. Malzemelerimi açıklama kısmına ben yazıyorum detaylı bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Tuzumuzu da ekliyorum. Birebir tutan bir ölçümüz. Unumuzun hepsini boşaltıyoruz. Kesinlikle harika bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum. Dışı çıtır, içi tel tel ayrılan yumuşacık harika bir açma tarifimiz. Kesinlikle harika bir poğaça.
Hamurumuzu 5-6 dakika yoğuracağım. Çok fazla yumuşak bir hamur olmayacak. Dediğim gibi ölçüsü birebir tutan bir ölçü. Şimdi 5 dakika bir yoğuracağım. Hamurumuzu bu şekilde çırparak yoğuralım. Yumuşak hamurlarımızı çırparak yoğurduğumuz zaman hamurumuz daha güzel kıvam alıyor. Bakın o kadar güzel toparlandı ki. Bir de uzun süre yoğuralım. Kesinlikle uzun süre yoğurduğumuz zaman açmamız daha lezzetli oluyor ve daha güzel açılıyor. Kesinlikle hamurumuz yoğurması birinci püf noktası. Bu şekilde çırparak yoğurun. Bakın sürekli içe doğru. Hamurumuz oldu bakın. Olduğunu buradan bilirsiniz. Pürüzsüz bir hal aldı. İlk başta pütür pütürdü. Hemen tezgahımızın üzerine bezemizi alıyoruz. Şimdi bezemizi önce dörde bölüyoruz. Dörde böldükten sonra 8 adet bezeye böleceğiz. 8 parçaya ayırıyoruz. Şu şekilde hafifçe tezgahımıza sıvı yağımızdan alıyoruz.
Şu şekilde. Burada 125 gram erittiğim margarinim, bir çay bardağı da 100 milimlik çay bardağıyla bir çay bardağı da sıvı yağım var. Karıştırıyorum hepsini. İlk bezemizi koydum. Böyle bu şekilde. Hafifçe inceltelim. Hepsini bu şekilde bezeleyelim. Yağımızın içine bırakalım. Erittiğimiz yağımız kesinlikle soğuk olacak. Sıcak olmasın, ona dikkat edin. Şöyle. Bu açmayı deneyin kesinlikle. Harika bir lezzet. Favori açmanız olacak gerçekten. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Kesinlikle harika oluyor. Deneyin, tekrar tekrar yapacaksınız. O kadar sizlere garanti ediyorum. Şöyle. Bu şekilde bir 10-15 dakika hamurumuz dinlenecek. Üzerini kapatalım. Kesinlikle kapatalım üzerine. Bu şekilde bir poşetle kapatabilirsiniz. Bir 10-15 dakika dinlendirelim açmalarımızı. Hamurumuz 15 dakika dinlendi. Üzerini açtım. Tezgahımı yağladım. Şimdi hemen Bu şekilde elimizle inceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Şiddetle bu açmayı denemenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle harika bir lezzet. Bir defa deneyin. Tekrar tekrar deneyeceksiniz. Şu şekilde hafifçe kaldırın. İnceliğine bakın. Bezelerimiz çok küçüktü zaten. O kadar incecik oluyor ki. Hemen birazcık şöyle yağından alıp sürüyoruz. Bakın inceliğine. Kesinlikle harika. Hemen zamandan da tasarruf ediyoruz. Gerçekten çok kolay yapılan bir açma. Şöyle etrafını toparlıyorum. Şu şekilde. Şimdi şuradan bir diğerini içerisine geçiriyorum. Bakın bu kadar kolay. Kesinlikle harika. Gördüğünüz gibi bir tane açmamız hazır. Tezgahımızı hafifçe yağlayın. Hamurumuz mayası geldiği için bu şekilde kabardı. Bakın. Böyle elinizle bastırın. Tel tel ayrılan, yapımı çok kolay. İnanın lezzeti bir o kadar harika. Şu şekilde. Şöyle kaldırın. Hamurumuzu hafifçe kaldırdıktan sonra çekiştirin. Tezgaha yapıştığı için hamurumuz o zaman yırtılır. Hafifçe yukarıya kaldırın. Bakın. Kaldırın, çekiştirin.
İnanın oklavayla açılsa bu şekilde açamazsınız. Bakın inceliğine. İnceliğini görüyorsunuz. Bu kadar yeterli. Hafifçe tekrar margarinimizden sürüyoruz. Şu şekilde. Şöyle rulo yapıyoruz. Çok sıkıştırmadan kendiliğinden sarılıyor zaten. Ortaları bazen hafif kalın oluyor. Bu şekilde elinizi bastırmadan bu şekilde çekiştirin. Sonra birini diğerinin içerisine koyun. Gördüğünüz gibi yağlı bir hamur elimizden kayıyor. Bakın. Kesinlikle muhteşem.
Açmalarımızı yaptım. Tepsime koydum. Şimdi tepsi mayasını gelecek. Fırınımı 40 dereceye açtım. Şu anda 40 derecede ısındı fırınım. Fırında mayasını getireceğim. Tepsi mayasını fırında alacak. Çünkü havalar soğuk. Hamurumuzun mayası gelmeyebilir. Şimdi fırınımı 40 dereceye açtım. Sıcak fırına tepsimi gönderiyorum. Bir 10 dakika tepsi mayası gelinceye kadar fırında kalacak. Açmamızın tepsi mayası geldi fırınımızda. 2 adet yumurta sarımız. Üzerini açtım. Kapalıydı üzeri yumurta sarımızın. Hemen açmalarımızı söndürmeden yumurta sarılarımızı sürelim. İçi tel tel, harika kabaran, gerçekten harika açmalarımız olacak. Şiddetle bu açmayı denemenizi tavsiye ediyorum. %100 garantili. Kesinlikle harika. Bu lezzeti inanın pastanelerde bulamazsınız. Evde yapılan çok da bereketli, çok da uyguna geliyor. Her şey çok pahalı. Evde yapıldığı zaman daha bereketli oluyor. Uygun fiyata daha çok yapabiliyoruz açmalarımızı. Şiddetle evde yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir defa deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz.
Söndürmeden yumurtalarımızı sürüyoruz. Hemen 190 derece fırına, önceden ısıttığımız 190 derece fırınımıza gönderiyoruz. Açmalarımız fırından çıktı. Hemen doku testine geçelim. Soğumasını bekleyemedik. Görüyorsunuz bak, gıyır gıyır. Kesinlikle muhteşem. Tel tel ayrılan, soğumasını bekleyemedik. İçi yumuşacık. Bakın kat kat. Dışı çıtır çıtır. Bakın. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kesinlikle denenecek bir tarif. Harika bir lezzet. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, beğeni atarsanız çok sevinirim. Sizlerden yorum, öneri bekliyorum. Sizlerin fikri benim için gerçekten çok değerli. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için desteklerinizi bekliyorum. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.